Efendim, bütün dünyadaki en önemli unsur insan ilişkilerinden, şehir bağlamından e, siyasi olaylara kadar en büyük önemli rol oynayan faktör sevgidir. Ve sevginin oluşabilmesi için tanımak gerekir. E, tanıdıkça sahiplenirsiniz, sahiplendikçe de bir sevgi, aşk oluşur ve aşkın sonunda da hedefe ulaşırsınız. Şimdi medeniyet bir aşktır ve siz e, o aşkı tanımlayamazsanız, aidiyet duygusu içerisinde yeşertemezseniz saman alevi gibi kurur, savrulur gider. O yüzden medeniyeti algılayabilmek için önce sahiplendiğiniz, doğduğunuz, büyüdüğünüz yeri tanımanızla başlar. Tanıdıkça o sahiplenme artar ve arttıkça da siz aidiyet duygunuz oluşur. Ve aidiyet duygusu sizin bugün modern dünyanın getirdiği fikri, fiziki, siyasi asimilasyona karşı en büyük koruyucu kalkan vazifesini görür. Bizim en büyük şu an şehirlerimizin, toplumumuzun, bireysel ilişkilerimizdeki temel unsur tanımadıkça sevmeye kalkışmamızdır. Ve o yüzden hep hayal kırıklığı yaşıyoruz ya da e, çok moda bir tabir olan işte marka şehirler, şehirler, kentsel dönüşüm diye yeni umutlara doğru gidiyoruz ki bunların hepsinin temelinde bir eksiklik, yanlışlık ve sonuçta da e, ilerisi için e, ciddi boyutlarda sebebiyet oluşturacak sosyal erozyonlara, çöküntülere ve çatışmalara zemin hazırlamaktan başka bir şey oluşturmamaktadır. Şunu net izah etmemiz gerekiyor ki toplumun kodları vardır. Ve bu toplumun kodlarını siz medeniyet tarihi içerisinde açıklayamaz ve öğretemezseniz kronik tarihin hamaseti içerisinde yeni fikirler, yeni oluşumlar meydana gelir. Bu boşluğu bir, bir şekilde doldurulması lazım. İşte bu hamaset bir süre sonra toplumda kopuşlara sebebiyet verir. Ve toplumdaki bu kopuşlarının sonucu olarak da fikir erozyonlar, asimilasyonlar başlar. Evet, bir devlet olarak ayakta kalabilirsiniz, bir millet olarak ayakta kalabilirsiniz ama bugünkü Afrika'nın sömürge halindeki Afrika'nın devletler şekline dönüşüdür. İşte bu sebepten dolayı da toplumun kodlarının medeniyet tarihçesi açıklanması gerekiyor. Bugün biz İstanbul'un ilklerini üzerinden medeniyetin dikkat çekilen noktalarından merak uyandırmaya çabalıyorsak amaç şudur. Bu bizim toplumumuzun kodlarını oluşturan medeniyetimizi algılama ve onu algılama yöntemi bir merak oluşturmaktadır. Ve e, bu sebepten dolayı da İstanbul'un ilkleri çalışmasını kaleme aldık. İstanbul'da yaşama sanatı dediğimizde e, yoruma açık bir unsur. Çok yoruma açık bir unsur. İstanbul'da yaşama sanatı diye bir şey yoktur. E, bu e, kronik tarihin e, hamaset sahnelerinin ortaya konulması gibi yuvarlak bir ifadedir. İstanbul kendine has Yaşanılan, kendine has karakteri olan, kendine has atmosferi olan, kendine has mimarisi olan bir şehirdir. Ve kadim bir şehirdir. Medeniyetlere ev sahipliği yapan bir şehirdir. Bunun İstanbul'un yaşama sanatı diye bir yol haritası oluşturmaya çalışırsanız İstanbul'un medeniyet tarihine, dünya medeniyetindeki önemini, yerini kavratamazsınız. İstanbul bir defa Roma'nın mirasçısıdır. İstanbul, İslam medeniyetinin tekamüle erdiği bir yerdir. İstanbul, Türk İslam felsefesinin artık son haddesidir. Yani Türk İslam felsefesinin dünya kıyamet olana kadar ki ulaşabilecek bütün fikri altyapısının oluşturulduğu yerdir. İstanbul, dünya ekonomisinin önemli rol oynayan noktalarından bir tanesidir. İstanbul, dünya göç sisteminin e, merkezindedir. Kuş göçlerinde bile dünyadaki iki ana hattın en önemli ayağı üzerindedir. Yani İstanbul'u yaşama sanatı diye bir şey olmaz. İstanbul'un nüf, nüfus etme, tefekkür etme e, olabilir ki İstanbul sadece bizim görmek istediğimiz kalıplarla sınırlandırılamaz. Sınırlandırırsanız İstanbul sadece dönüştürülmeye çalışılan ve e, marka şehir adı altında yok edilmeye çalışılan kadim bir medeniyetin şehri halinde e, yaşanılmaya devam edilir. O kadar. Bu sorunuzu şu şekilde izah edebiliriz. Bugün insanoğlu ne düşünüyorsa, mizacı nasılsa, hayalleri nasılsa dokuzuncu yüzyılda da bu şekildeydi, dördüncü yüzyılda da bu şekildeydi, on dokuzuncu yüzyılda da bu şekildeydi. Dünyadaki yaşanılan teknolojik gelişmeler, iklim şartları insanların düşünce yapısında değişimler yaşatır. Ama karakterlerinde, entrikalarında, hasetliklerinde, efendim insana bakışlarında hiçbir değişiklik olmaz. O yüzden de eski İstanbul sokaklarında evliyalar dolaşıyordu. İşte oluk oluk işte çok ruhani insanlar vardı demek tamamen bir hamasettir. Çünkü bir şehri ve insanlık tarihini kavrayamamış olmanın getirdiği unsurdur. Bugün maalesef Türk bilim tarihinin en büyük, sosyolojisinin de en büyük sorunu şu. Biz görmek istediğimiz tarihi yansıtıyoruz. Biz görmek istediğimiz tarihi yazıyoruz. Biz görmek istediğimiz şehri yazıyoruz. Bu yüzden bizim geçmişimizle hesaplaşır gibi şehirleri yok ediyoruz. Bugün Kayseri'ye gittiğimizde Selçuklu'yu görebiliyor muyuz? Bugün Konya'ya gittiğimizde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın anlattığı şehri görebiliyor muyuz? Bugün Mersin'e gittiğimizde bütün antik kaynaklarda bahsedilen Mersin'i bulabiliyor muyuz? Hayır. Peki İstanbul sadece bir dönem, bir yüzyıl ya da sadece Osmanlı ve sadece Bizans'la, Büyük Roma'yla veya sadece Türkiye Cumhuriyeti ile izah edilecek kadar bir güdük şehir değildir. İstanbul kadim bir şehirdir ve İstanbul Bütün kültürlerin bir araya gelip medeniyet diye bir üst değerin yaşandığı bir yerdir. Bu sebepten dolayı da İstanbul maalesef, İstanbul medeniyet sahip olduğu medeniyet tarihi ki bu coğrafyanın da sahip olduğu medeniyet tarihi. Çatalhöyük'den işte efendim Denizli'deki evliyalara kadar bin altmış altıda Türklerin bin yetmiş birden önce bin altmış altıda gelip Denizli Tavas'ı kurduğunun bile vakıf olamadığımız zaman ve tarihi bin yetmiş birden itibaren başlatırsak o zaman bugünkü İstanbul Maltepe Başıbüyük'e bin yetmiş sekizde Türklerin ne işi olduğunu kavrayamayız. Yani biz hamaset yaparak bir noktada sadece belli yazarları, belli film yapıcılarını maddi olarak ihya edebiliriz. Ama toplum olarak ufku daraltmaktan bir işe yaramaz. Yani Mimar Sinan'ın yaptığı on altıncı yüzyılda gerçekleştirdiği mimari formu hala yirmi birinci yüzyılda aynen yapılmaya çalışılması bu toplumun mimari oluşumundaki E, düşünce yapısına ket vurmaktan başka bir şey değildir. O zaman e, aynı şeyi geri dönüp baktığımızda Mimar Sinan'ın niçin sen Selçuklu dönemi mimarisi yapmadın diye de suçlayabilirdik. Hayır, Mimar Sinan'ın daha önceki yapılmış olanları sentezleyerek ortaya bir Mimar Sinan çıkarttı. Ve biz hala etrafımızdaki medeniyetleri, kültürleri sentezleyemediğimiz için hamaset yapabiliyoruz. Hamaset cahil insanların toplumu yönlendirmek ve tek kalıp kurmak için yaptığı bir unsurdur. Yani Batı'nın Hint Yarımadası'nı, Afrika'yı sömürmek için oluşturduğu hamaset kültürünü maalesef toplum olarak bilinçli bir şekilde kabullenmiş durumdayız. İşte bu sebepten dolayı da her tarihi olaylarda, her dini mevzularda yapılan hamaset bu toplumun hafıza bandının silmekten başka bir işe yaradığını söyleyemem. Efendim, önce şunu belirteyim. İstanbul üzerine çok güzel çalışan yazarlarımız, araştırmacılarımız var. Onu inkar edemeyiz ve sosyal bilimlerde şu, de her şey son nokta değildir. Yani matematiksel değil sosyal bilimler. Sizin ortaya koyduğunuz çalışmayı daha da geliştirecek, yeni belgeler oluşturacak pek çok yeni araştırmacılar var. Biz yaptığımız çalışmalar yeni araştırmacılara ön kaynak sunmaktan ibaret. İstanbul'daki dönüşüm ya da şehirlerimizdeki dönüşüm, bugün Türkiye'deki şehirlerimizdeki dönüşümün ilk miladı Balkan Harpleridir. Balkan Harbi ne kadar gündelik hayatta herhangi bir şekilde taviz verilmemiştir. Yani gündelik hayattan taviz derken e, pek çok iklimin getirdiği zorluklar, şartlar vardır ama herkesin bir yaşam biçimi ve artı bölge yerleşmişliği vardır. Balkan Harplerindeki yaşanan ani göç pek çok e, hastalıkları, iskan sorunlarını beraberine getirdi. Bugün Edirne e, Mihrimah Sultan Camii uzun bir dönem Balkan Harplerinde yetim kalan çocukların bakımının yapıldığı, istihdam edildiği yerde. Camilerin hemen hemen İstanbul'daki camilerin tamamına yakınının iç avluları mesken olarak kullanıldı. Bugün Topkapı semtinde yer alan Takkeci İbrahim Paşa Camii bin dokuz yüz kırklara kadar göçmenlerin, Balkanlardan gelen göçmenlerin kaldığı bir yerde. Tüm Osmanlı'nın dinamizmi, Osmanlı'nın dinamizmi Balkanlar'da. Ne zaman Balkanlar kaybedildi, hem iktisadi hem sosyal hem de özgüven noktasında çok büyük bir yıkım yaşandı. Ve şehirlerin ilk dönüşümü buradandır. Bunu nereden tespit edebiliriz? İstanbul'un fethiyle beraber e, İstanbul'un ilk mescitleri, ilk mahalleleri e, bizim Nimel Ceyş dediğimiz Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine nail olmuş gazilerin e, inşa ettirdiği mescitlerle başlar. Ve bunların kabirleri vardı. Balkan Harbi'ne kadar bu e, mescitler ve bu kabirler ziyaret edilir ve çok iyi bir şekilde korunmaya çalışırdı ki İstanbul'un depremleri ve e, yangınlarında pek çoğunu yitirilmesine rağmen Balkan Harbi ile beraber bu şuurun yavaş yavaş kaybedildiğini görüyoruz. Neden? Çünkü yerleşik değişim yaşanıyor. Yerleşik halkta bir değişim yaşıyor. Bugün aynı örneği İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde de görebiliriz. Gidin Bağdat Caddesi'ne, eski halini bilenler, o hareketliliğini, canlılığını görenler bugün Bağdat Caddesi'nin terk edilmiş insan profilinin değiştiğini görürsünüz. Bunun Balkan Harbi dönemindeki haline bakın. En basitinden Balkan Harbi ile beraber Kadınlar Pazarı bugün Fatih'te hemen Saraçhane'nin ilerisinde Kadınlar Pazarı oluşuyor ve Balkan göçmenlerinin o kadar sefaletli vaziyette ki bugünkü yollar yok tabii ki. Şehzade Camii ile Fatih İtfaiye'nin binasının olduğu, eski itfaiye binası olduğu alandan yukarıya Fatih Camii'ne giden ana aks devam ederdi. Ve o aksın olduğu alanda Balkan göçmenileri, kadınlar ellerinde ne varsa, bakın ellerinde ne varsa, ayaklarında çarık yok ama o çarığını satarak iaşe etmeye çalışıyor. Ve o hele bilhassa bayram ve cuma günlerinde elinde maddi ne kadar imkanı varsa herkes o, o ortaya konan tezgahlarda almaya çalışıyor. Ve o sebepten dolayı da oraya kadınlar pazarı deniliyor. İstanbul tarihinde bu bir sefalet dönemidir. Yokluk dönemidir ve bütün insani değerlerin değişime uğradığı bir dönemdir. Ee, savaş arkasından İstanbul'un işgal dönemi. Bugün İstanbul'un işgal dönemi ciddi bir şekilde ele alınmadı. Ee, Necati Gültepe'nin kitabından başka İstanbul'un o gündelik hayatı ciddi ciddi incelenmedi ve İstanbul'un işgal yılları sosyal çöküntünün ikinci büyük darbesidir. Ve İstanbul bu sahipsizlenme sonucunda Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda pek çok tekkeler, camiler, sıbyan mektepleri, medreseler harap vaziyetteydi. Ve bin dokuz yüz on sekiz yangının ve onun akabinde İstanbul işgal yıllarında yaşanan yangınlar, bilhassa işgal kuvvetleri tarafından tarihi yarımada içerisinde oluşturulmuş yangınlar sebebiyle pek çok ibadethane harap vaziyetteydi. Ve bunu Dönüştürme yoluna gidildi. Ne yapıldı? İşte bunları ortadan kaldırarak ferah bir şehir kurma. İşte bu sefer de bütün şehrin hafızasını Menderes döneminden itibaren yok ettik. İstanbul'u modernize etme fikri Türkiye Cumhuriyeti kuruluşuyla beraber başlar. bin dokuz yüz otuz ikiden itibaren bu hareket vardır. Ciddi bir şekilde planlar hazırlanmıştır. Bugünkü Topkapı Sarayı'nın şimdiki artık işletmesi durdurulmuş olan demiryolunun bin dokuz yüz otuz dörtte dışarıya çıkarılma projesi vardır. Ve buranın bahçeli bir villalar oluşturulması, hatta Cankurtaran Mahallesi'nin işte böyle bahçeli nezih bir yer yapılması gibi bir projeler oluşturuluyor. Fakat bunlar hayata geçmiyor. Daha sonra e, bunları daha başka projeler takip ediyor ve e, Prost e, İstanbul'u yeniden biçimlendirme yoluna gidiyor. Doğru muydu? Dönem içerisinde doğruydu. Bugün biz ne kadar Prost'u günah keçisi haline dönüştürsek de aynı şeyi Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde Beyazıt Meydanı'nın açılması, yıktırılması düşünülüyordu. Yani bu tür projeler hazırlanmıştı. Aynı şekilde Haliç çevresinde yeni projeler yapılmaya çalışılıyordu ve yine Abdülhamit döneminde İstanbul Beykoz'da Anadolu Hisarı'nda yeni mahalle Bağdat Caddesi, bugünkü Bağdat Caddesi emsalinde bir yeni bir yerleşim oluşturma, ızgara planlı bir şehir planı oluşturarak Boğaz'da yeni yerleşimlere yer açılmaya çalışıyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nde de bu yapılmaya çalışıldı. Fakat şöyle bir şey vardı. Bir reddi miras, iki bu şehri hissedenlerin hissiyatının yavaş yavaş kaybolmuş olması ve ikinci de daha önce de bahsettiğimiz gibi artık İstanbul işgal yıllarından itibaren bir harabiyetle Türkiye Cumhuriyeti buraya teslim aldı ve bunu yeniden revize etmeye istendi. Ki bugün Taksim Meydanı düzenlemesi, Lütfi Kırdar düzenlemesi pek çok şeyler söylenebilir ama şunu unutmamak lazım. Taksim Kışlası bin dokuz yüz otuz sekize kadar Afyon işleme merkezi olarak kullanılıyordu ve o dönem içerisinde Türkiye Cumhuriyeti, Amerika ve Avrupa devletleri yaptığı anlaşma üzerine afyon ticaretini durdurma ve onu bu işleme olayından vazgeçti. Ve bir noktada o afyonla ilgili ilişkiyi kesebilmek için Taksim Kışlası buna kurban edildi ve yeni bir rekreasyon alanı oluşturuldu. Esasında Lütfi Kırdar döneminde İstanbul'da çok güzel rekreasyon alanları oluşturuldu. Bunu biz maalesef medeniyet tarihi içerisinde ve şehrin yeniden hayat bulma noktasında değil de çok duygusal açılardan baktığımız için bugün Lütfi Kırdar dönemini bile çok acımasızca eleştirebiliyoruz. Ve İstanbul'un eski fotoğraflarına baktığımızda ah İstanbul demek yanına biraz daha zoom yaptığımızda bir ciddi bir kanalizasyon ve sefalet noktasıyla karşılaştığımızı unutmamamız gerekiyor. Zor bir soru. Benim için İstanbul bir parçam. İstanbul'daki her eser değişime uğradığında ya da her bir eser bakımsızlığa uğradığında her yüreğimde bir sızı oluşuyor ve bu kadar sızıyı hissedip de hala nasıl panik atak olmadığımı ve hala nasıl bir kaygı bozukluğu yaşamadığımı kendim bile hayret ediyorum. Efendim neden bu kadar hissiyat ulaşıyor? Çünkü benim elimde bin sekiz yüz seksenden itibaren bin dokuz yüz yetmişlere kadar uzanan ve yüzde yetmiş hiç yayınlanmamış cam negatif, negatif e, fotoğraf arşivim var. Ve hep mukayese etme imkanım var. Ve mukayese ettiğim için ve o fotoğrafların her birinde detayları görebildiğim için değişimler beni çok hızlı bir şekilde etkilediğini inkar edemem. Ama İstanbul tarih boyunca değişen ve gelişen bir şehirdi. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ama değişer, değişir ve gelişirken her zaman daha iyisini ortaya konmuştur. Bugün Viyana surları yıkılmıştır, Paris surları yıkılmıştır ama yeni Paris oluşturmuştur. Yeni bir Viyana, Viyana oluşturmuştur. Bugün biz Galata surlarını yıktık ama yeni bir Galata oluşturamadık. İstanbul surlarının pek çoğunu e, ortadan e, kaldırmaya e, başardık ama yerine yeni bir şehir kuramadık. Ki sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Biz bu şehri sadece ticari kaygılarla bakmaya başladık. Ne zaman başlandı bu ticari kaygılarla bakmak? Çok acı bir nokta. bin dokuz yüzlerin başından itibaren ticari bir kaygıyla bakılmaya başlandı bu şehre. Ve e, bunun sebebi de burada ticari kaygının getirdiği dünyada o yüzyıllar içerisinde emsali olun, olunmayan bir lüks ve zevk elde ediliyordu. İstanbul Boğazı'nda bir yalı sahibi olmak öyle basit bir olay değildi. Bugün bile güneşin doğuşunu ve başını, batışını bir yalıdan seyretmenin inanılmaz bir doyumluluğu vardır. Ve artı siz yeşil ve denizin, mavinin bir arada olduğu bir İstanbul'a sahipsiniz. Siz her sokağında yeni bir gizemin, yeni bir medeniyeti, geçmiş bir tarihi olguyu, olayın yaşandığı mekana sahipsiniz. Dünyada böyle bir örnek yok. Ve ne olursa olsun İstanbul on dokuzuncu yüzyılda da, on sekizinci yüzyılda da, on yedinci yüzyılda da yaşayan bir şehirdi. Yani yaşayan bir şehir derken saat on ikide biten bir şehir değildi burası. Bugün geçmiş tarihteki birçok olaylara baktığımızda bugün İstanbul Ticaret Odası'yla Hidayet Camii'nin olduğu alanda ki yerde yirmi dört saat nöbetçi kayık, kayıkçıların olduğunu görüyoruz. Bu ne demektir? Üsküdar'la Bahçekapı arasında yirmi dört saat boyunca bir sirkülasyon var. O tarihlere baktığımızda dünyada bu kadar e, sirkülasyon, hareketlinin olduğu bir şehir yok. Bugün bile çok hareketli bir şehir. Ve o yüzden de biz şehri dönüştürmek ya da biçimlendirmek değil, mevcudiyeti korumak zorundayız. Ve o sebepten dolayı da İstanbul ne kadar çarpık yapılaşma olsa da, İstanbul ne kadar turizm adı altında pek çok yerlerini kimlikleştirsek de İstanbul bugün hala dünyanın en canlı şehirlerinden bir tanesi. Ve benim şehrim diye her zaman gururla ifade ettiğim yer hepimizin şehri. Bu şehir göçlerle kuruldu. Bizans, bu şehrin kurucusu Bizans bu şehirde doğmadı. Konstantin bu şehirde doğmadı. Fatih bu şehirde doğmadı.
Bugün e, bu videoyu seyredenler hiçbirinin diyecekler ki biz İstanbul'da İstanbul'da doğmadık ama biz İstanbulluyuz. Fatih de İstanbulluydu. Bizans da İstanbulluydu, Konstantin de İstanbulluydu. İstanbulluluk bir aidiyet duygusudur. İstanbul'u bir İstanbulluluk bir aşktır. Biz ilk başta da söylediğimiz gibi tanıdıkça severiz, sevdikçe sahipleniriz. Biz bu şehri sevmemiz lazım. Bu şehrin tek bir eksiği var: sevgi.